Çatı katında inziva vakti nerede aranacak aklının hakkı dinlemelidin vaktinde aklı seni unutmaya çalışmakta varmış maalesef bana bırak. Teselli avında demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur? Bugün mevsimi kürdün. Kere gitme dememle kalsan ne olur? Gönlün çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın atımı sorsan. çıkmış bir kere Seni unutmaya çalışmak varmış Böyle bir muhabbet